Akarslan Akademi ve kenan akarslan nokta com'a hoş geldiniz arkadaşlar. Yine web sitesinde yayınladığım sizin için minik bir uygulama. Hocam bu İngilizler çok hızlı konuşuyor. Hocam bütün kelimeleri yutuyorlar, nasıl anlayacağız? Bıdı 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 sesler çıkıyor, anlamıyoruz hocam. Evet, haklısınız, yutuyorlar. O zaman yutmayı siz de öğrenmeniz gerekiyor. İşte buna connected speech deniyor. Yani benim de doktora tezimde adlandırdığım gibi bağlantılı konuşma deniyor. Biz kendi Türkçe öz dilimiz olduğu için rahatlıkla anlıyoruz ama aslında biz de bıdı bıdı konuşuyoruz ve yutarak konuşuyoruz. O yüzden çok suçlamaya gerek yok. Bu dilin doğasında var. Biz de o zaman yutarak konuşmayı, yutarak konuşanları dinlemeyi anlamamız lazım. Şimdi vakit kaybetmeden bu uygulamanın özelliklerini size anlatayım. İsmi Connected Speech in English, İngilizce bağlantılı konuşma telaffuz uygulaması. Hazırlık ve kurulumu nasıl yapacaksınız? Uygulama en iyi bilgisayarda çalışır. Telefonda açtıysanız sayfanın altında Exit Mobile Version tıklayıp deneyin. Uygulamanın çalışabilmesi için bir Gemini A P I anahtarına ihtiyacınız var. İnternette Gemini A P I anahtarı diye ararsanız karşınıza çıkacak. Oradan üyeliğinizi yapıp ücretsiz anahtarlarınızı alabilirsiniz. Anahtarlar eğer çalışmazsa modeli yanlış kaydetmişsiniz demektir. Birazdan size göstereceğim nasıl yapacağınızı. Anahtarınız yoksa Google A I Studio üzerinden ücretsiz edinebilirsiniz. Anahtarınızı uygulamanın sağ üstündeki A P I Key alanına yapıştıracaksınız. Birazdan göstereceğim. Şurası. Buradan da modeli seçeceğiz. Bu anahtar sadece sizin tarayıcınızda saklanır ve güvenlidir. Çalışma metninizi seçebilirsiniz. Sol tarafta eğitim seti menüsü göreceksiniz. Şurada olduğu gibi. Gördüğünüz gibi linking, ulama, intrusion, kaynaştırma, palatalization, damaksalaştırma, weak form dediğimiz zayıf formlar, güçlü okunan, zayıf okunan formları var kelimelerin. Onlarla ilgili etkinliklerimiz var. Ayrıca isterseniz kendi cümlenizi buraya yapıştırabileceksiniz. Birazdan denemesini yapacağız. Burada her birinin ne anlama geldiğini ayrı ayrı görebilirsiniz. Çok teknik olarak öğrenmenize, bilmenize gerek yok. Zaten bunları pratik olarak uygulayacaksınız. Mikrofon butonunu tıklayıp konuştuğunuzda, durdurduğunuzda sesiniz otomatik kaydedilecek ve dinleyebileceksiniz. Ve derin bir fonetik analiz o, an, o anlamda başlayacak. İşte burada Gemini A I A P I Key devreye girecek. Sizin genel başarınızı, akıcılığı, doğruluğu analiz edecek. Size bunu sunacak. Ayrıca Target I P A, yani olması gereken ideal telaffuzunuz görünecek. Sizin okuduğunuz kısım ayrıca görünecek. Açıklamalar bulunacak. Aradaki farkın nereden kaynaklandığını görebileceksiniz ve düzeltme şansınız olacak. Başarı için küçük ipuçları. Bunları denerken abartmaktan korkmayın. Bağlantılı konuşmayı öğrenirken sesleri başlangıçta biraz abartarak birbirine bağlamak kas hafızanızı geliştirir. I P A'ye odaklanın.
Yazılı kelimeler değil, sembollere de bakın, bunları da öğrenin. Bunlarla ilgili eğitimlerim de var kanalımda. İngilizce yazıldığı gibi değil, duyulduğu gibi konuşulan bir dil. Tekrar edin. Aynı cümlede yüzde doksan başarının üzerine çıkana kadar farklı vurgularla denemeye devam edin. Şimdi mikrofonu elimize alalım, akıcılığımızı gösterelim. Öncelikle hazır eğitim setinden başlıyorum. Önce ulama. Pick it up and move it. Check it out right now. Mesela şunu deneyelim. Tıkladığımda cümle otomatik olarak burada göründü. Buradaki amacın ulama olduğunu, sessiz ve sesli harfleri ulayacağımızı gösteriyor. Burada da fonetik alfabesiyle check it out right now. Hatta şurada birazdan T'yi de söylemeyeceğim. Bakalım onu yakalayabilecek mi? Eğer tıkladıktan sonra analizde hata verirse A P I Key'de sıkıntı vardır. Modeli yanlış girmiş olabilirsiniz. O yüzden burada doğru modeli ben size Gemini üç Flash Preview öneriyorum şimdilik. Buraya da yapıştıracaksınız A P I Key'inizi. Bir deneyelim. Check it out now. Right now demedim. Şu an analiz, analiz ediyor. Analiz sonuçları burada görünecek. Kendimi dinleyebiliyorum buradan.
Check it out now.
Right now demedim.
Check it out now.
Analiz biraz uzun sürebilir çünkü çok detaylı analiz verecek birazdan bize. Analiz tamamlandı. Büyük ihtimal right'ı söylemediğim için biraz düşük çıktı. Genel akış ve doğruluk anlamında başarılı olduğum, fail ettiğim yani başarısız olduğum noktalar var. Bakalım nelermiş. Büyütelim. Check it. Benim söylediğim check it. Bunu birleştirdim. Check ve it kelimeleri arasındaki konson dediği ünsüz ve sesli bağlantısı doğal bir şekilde yapılmış. Atma dediği right kelimesi ses kaydında telaffuz edilmemiş. Doğrudan now kelimesine geçilmiş. Hemen bunu yakaladı tabii ki. Yine check it out derken it out şeklinde it out biraz daha flap T yaptım. Yani R'leştirdim hafiften. It ve out bu, bu ikisinin arasındaki T sesi yumuşatıldığı için akıcı bir geçiş sağlanmış diyor. Şimdi bir kez daha deneyelim. Check it out right now. Ben de hızlı konuştum.
Check it out right now.
Analiz ediyor. Şurada analiz ettiğini görüyorsunuz. Burada eğer bir sonuçta çıkmazsa karşınıza hata verirse tekrar dediğim gibi A P I key deneyebilirsiniz. Analiz tamamlandı. Bu sefer daha yüksek aldım gördüğünüz gibi. Biraz daha aa, orada çok ilginç bir şey gördüm. Bakalım check it, evet ulamayı yaptığımı söylüyor. Flap T, check it out gibi söylediğimi Yakalamış. Bir de right now. Right demedim. Right. Glottal stop. Yani gırtlaktan durdurdum bunu. Onu bile yakalamış görüyorsunuz T sesi için. Bir sonraki kelime ünsüzde başladığı için, ünsüz dediğim N harfi burada. Bu patlatılmadan unreleased glottal stop, gırtlaktan durdurma. Bu da yerli konuşmacı, native speaker dediğimiz doğallığı katmış diyor. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir kaynak. Akıcılığınızı ve connected speech'i geliştirmek için. Bir de kendi cümlemizi deneyelim. ChatGPT'den örnek bir cümle istedim. İçinde bol connected speech feature geçen bir cümle örneği yaz diye. Hemen örneği verdi bana. Kendi cümleni yaz bölümüne yapıştırıyorum. Sadece burada biraz görünmüyor. Analiz için hazırla tıklıyorum ve burada karşıma çıkıyor. Hemen cümleyi okuyalım. Önce bir pratik yapayım. What do you wanna do when you get out of here and go work to your place for a bit? Yani şu tırnak işaretlerini kaldıralım ki sıkıntı olmasın. Ben kontrol all dediğimde doğru yaptım anlıyorum. Evet. Zaten kendisi otomatik burada ekliyor. Ona gerek yok. What do you wanna do when you get out of here and go over to your place for a bit? What do you wanna do when you get out of here and go over to your place for a bit? Analiz ediyor. Bakalım nasıl söylemişim.
What do you want to do when you get out of here and go over to your place for a bit?
Arada biraz kötü söylemişim. Bakalım onlara ne diyecek, ne yorum yapacak. Evet, analiz tamamlandı. doksan iki, doksan beş, doksan gördük. Bakalım reduction yapmışım. What do you kısmını, what are you, what are you, what are you? Belki şunu biraz what are you, what are you gibi okuyabilirdim. Watcha, watcha şeklinde de okuyabilirmişiz. Ama yine de beğendi. Daraltılmış yapıya uygun bir reduction, yani akış var. Ancak kullanıcı kelime biraz daha belirgin telaffuz etmiş. Yani benim telaffuzumun daha belirgin olduğunu gösteriyor gördüğünüz gibi. Ben what do you demişim. Aslında what you, what you, what you do gibi bir şey olabilirmiş. Flap T yine beğendi. Ara, ara dedim ben orada. Bu flap R, hafif R'leştirmeyi bu işaretle gösteriyor. Ara kelimesi T Amerikan aksanına uygun bir şekilde yumuşatılarak flap T. Bunu zaten okudukça göreceksiniz terimleri de ne anlama geldiğini. Yine bir reduction'ım var burada. Wanna, want to yerine wanna, wanna, wanna şeklinde söylediğim için beğendi. Yine bir for, for, for a bit, for a bit örneğindeki gibi R ve I birleşti. Bunda da başarılı gördü. Burada ayrıca ne beklerdim? A bit dedim. T'yi yuttum. Orada glottal stop yaptığımı söyleyebilirdi. Ayrıca for a bit demedim. For a bit. Burada hem bununla birleştirdim hem de Weak formunu söyledim. E değil de e şeklinde. Onu da buraya ekleyebilirdi. Ama genelde bir, iki, üç, dört alanda, beşinci alana pek geçmiyor. Geri bildirimde bulunuyor. Tekrar tekrar analiz edebilirsiniz. O size kalmış. Uygulamamız bu şekilde. Umarım işinize yarar. Siz de hızlı konuşmayı öğrenirsiniz. Bıdı bıdı yutarak konuşmayı öğrenirsiniz ve dinlemeniz gelişir, konuşmanız gelişir. İyi çalışmalar. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, önerilerinizi yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.